Merhaba arkadaşlar. Bu videoda dinamik bir yazılım kullanmayacağım. Herhangi bir teknoloji kullanmayacağım. Tabii şu anda bu videonun size ulaşması için bir teknoloji kullanıyorum. Bu ayrı. Eğer yüz yüze olsaydık tahta da kullanabilirdim. Ee, bizim için matematik öğrenmede asıl e, önemli olan nokta anlamlı olarak öğrenmek bir kavramı. Yani çeşitli e, tekerlemeler veya kelime oyunlarıyla aklımıza tutmaya çalışmak yerine niçin olduğunu ve nasıl olduğunu e, öğrenmenin önemli olduğuna dair e, bir örneği bölünebilme konusu üzerinden anlatmaya çalışacağım. Buna benzer videoları da e, zaman içerisinde sayısını artırmayı planlıyorum. Malum e, bir sayının ikiye bölünebilmesi veya dörde bölünebilmesi ya da üçe bölünebilmesiyle ilgili kurallar var biliyorsunuz. Bunların bazılarını çok rahat anlamlandırabiliyoruz. İşte sonunu, son hanesi, birler hanesinin iki ya da ikinin katları olması durumunda ikiye bölünebilmesi veya son iki hanesinin dört ya da dördünün katları olması durumunda dörde bölünebilmesi gibi durumları niçin böyle sorusuna belki öğrencilerimiz de biraz düşünerek cevap verebiliyor. Hele hele bunlara da cevap verilemiyorsa zaten başka bir problem var demektir. Onları da incelemek lazım. Ben e, bunu on bire bölünebilme, biraz daha ilginç olan on bire bölünebilme kuralı üzerinden aktarmayı düşünüyorum size. Şöyle bir felsefeyi savunuyorum arkadaşlar. Eğer öğrencilerimize bir konunun niçin olduğuna, niçin öyle olduğuna dair açıklama getiremiyorsak veya getirmeyi planladığımız açıklama e, o sınıfın seviyesine uygun olmadığı için getirmiyorsak, aslında o konu da o sınıfın seviyesine uygun değildir. Yani biz öğrencilere o sınıfta, o zaman o seviyede e, matematik değil de belki bir e, bulmaca öğretmeye çalışıyoruz anlamına gelir. Şimdi bakalım. Mesela on bire bölünebilme kuralı. Örneğin sayımız yedi bin üç yüz on iki olsun. Bu arada el yazımdan dolayı özür diliyorum. yedi bin üç yüz on iki sayısı on bire tam bölünür mü, bölünemez mi? Sorumuz bu. Tabii ki kuralı hatırlıyorsunuzdur. Ama ilginç bir kural bu kural biliyorsunuz. İşte birer atlayarak sayıları toplayıp farklarını alıyorum. Eğer o fark on birin katıysa on bire bölünebilir diyorum. Bunu şöyle düşünelim. Bu yedi bin üç yüz on iki sayısını çözümleyerek yazalım. iki çarpı on üzeri sıfır artı üç çarpı pardon bir çarpı on üzeri bir artı üç çarpı onun karesi artı yedi çarpı onun küpü. Ve bu çözümlenmiş hali acaba mod on birde kaça denktir sorusuna cevap bulmaya çalışalım. Mod on birde kaça denktir? Bunun için onun kuvvetlerinin mod on birdeki karşılıklarını arayalım öncelikle. Bakın on üzeri sıfır bire denk biliyorsunuz mod on birde. Zaten kendisi de bir. Mod on birde bire denk. on üzeri bir ona denk. Mod on birde. onun karesi tekrar bire denk. onun karesi yüz. doksan dokuz malum on bire rahat bölüne, tam bölünebildiği direkt anlaşılan bir sayı. Mod on birde yine on bire denk. Nasıl gittiğini fark ettik mi? Demek ki çift kuvvetler, onun çift kuvvetleri bire denk, tek kuvvetleri de ona denk. Ha, ona denk olan şu sayıyı şöyle de yazabiliriz. Ona denk olan şu sayıyı şöyle de yazabiliriz alternatif olarak. Eksi bire denk. Yani onun denklik sınıfı, e, aynı denklik sınıfındaki diğer bir karşılığını kullandım. Eksi bire denk. Demek ki bizim için yedi bin üç yüz on iki sayısı, şurada daha tekrar yazayım. yedi bin üç yüz on iki sayısı şöyle bir e, renk kullanmamı izin verin. Şöyle yazılabilir. iki eksi on artı üç eksi yedi. Mod on birde buna denkmiş. Kısaca M on bir yazı vereyim. Yerim kalmadı. E ne oldu sonuçta o zaman? beş eksi on yedi sonuç eksi on iki. Mod on birde Eksi on ikiye denk olduğunu bulduk yedi bin üç yüz on iki sayısının. Eksi on iki mod on birde sıfır olmasını beklerdik. Yani e, eğer yedi bin üç yüz on iki mod on bire tam bölünebilseydi mod on birde sıfıra bölünebilmesini beklerdik. Yani sonucun sıfır, on bir, yirmi iki gibi on birin katı bir değer çıkmasını beklerdik. Dolayısıyla yedi bin üç yüz on iki on bire tam bölünmez. Bunu genelleştirmek istersek ne yaparız peki? Genelleştirmek istersek şöyle bir çalışma yapabiliriz. Sayımızı siyah renk kullanayım. Zannediyorum siyah renk daha iyi olacak. Sayımızı A bir, A iki, A üç nokta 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 A N gibi düşünelim. Bunu çözümlediğimizde birler basamağı A N, çözümlenmiş karşılığını şöyle yazalım. A N çarpı on üzeri sıfır artı A N eksi bir çarpı on üzeri bir artı A N eksi iki A N eksi iki çarpı on üzeri iki artı nokta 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 A birin onun kuvveti olan çarpanı onun üzeri kaç olacak? N eksi bir olacak. Şimdi bunu mod on birde kaça eşit olduğunu yazmaya çalışalım. Mod on birde bu kaça eşit olacak? Ee, onun kuvvetlerini biraz önce incelemesini yapmıştık. Tekrar yapmıyorum o yüzden. A N eksi birler basamağından başlayarak yazmam gerektiğini onun kuvvetleri incelemesinden hatırlarsınız. A N eksi bir artı A N eksi iki artı nokta nokta nokta. Tabi bunun devamını getirmiyorum. Ee, çünkü sayımın kaç basamaklı olduğunu bilmiyorum. A bir kaçsa oraya kadar gidecek. Yani şuradaki işaret artı mı eksi mi şu anda emin değilim. N'in kaç olduğuna göre, kaç basamaklı olduğuna göre devam değişiyor bu. Hemen bir örnekle çalışmamızı bitirelim. Hop, çok özür dilerim. Bu yeni donanımı kullanmaya yeni alışıyorum. Şöyle bir çizgi çizeyim burada.
Tamamen kafadan atarak yazdığım için yine bölünebilen bir sayı mı denk gelecek yoksa gelmeyecek mi emin değilim. otuz beş bin iki yüz on dört olsun. otuz beş bin iki yüz on dört sayısı on bire tam bölünür mü? otuz beş bin iki yüz on dört sayısını on bire tam bölünüp bölünmediğini anlamak için niçin böyle yazdığımızı artık biliyoruz. Bir artı bir eksi giderdik ama aslında mod on birde otuz beş bin iki yüz on dört sayısına denk olan sayıyı yazıyorum ben. dört eksi bir artı iki eksi beş artı üç. üçe denk otuz beş bin iki yüz on dört sayısı mod on birde. Özür dilerim. Bu arada bu video, bu kalemle yazma donanımımı ilk kullandığım video. Ne çıktı sonuç? altı, dokuz, eksi altı. üçe denk. Mod on birde üçe denk. Evet, sonuç olarak otuz beş bin iki yüz on dört sayısının on bire tam bölünmediğini, e, kalanın üç olduğunu, on bire bölündüğü zaman kalanın üç olduğunu anlıyoruz. Benzer şekilde size ilginç gelen, e, bölünebilme kuralları varsa onları da bu yaklaşımla niçin öyle olduğunu rahatlıkla anlayabilirsiniz. Bu tür bir yaklaşımı aslında daha, e, belki sevimsiz bir yüzle şöyle söyleyebilirsiniz. Teorem. Bir sayı on bire bölünebilmesi için işte şu gerekir. Sonra da ispat deyip benim bu yaptığımı yapabilirsiniz. Ama bunu ben laf aramızda şöyle isimlendiriyorum. Çaktırmadan ispat yapıyorum. Yani aslında ispat bilgimizi ders sırasında, e, öğrenciye çaktırmadan kullandırıyorum. Ve, e, niçin öyle olduğunu kavramın anlamlı bir şekilde anlamasını sağlamaya çalışıyorum. Burada konuşurken bir hatamı fark ettim. Şurası eksi olacak. Buna benzer videolarda umarım hoşunuza gidecektir. Herkese teşekkürler.